Evet, müşterilerimiz makineyi soruyor. Ayağı farklı sanıyorlar veya bilgisayarlı sanıyorlar makinemizi. Fakat şurada makinemiz gördüğünüz gibi altında bir kol var. Hatta görmüyorsunuz ama şimdi gösterelim biz.
Hemen gösterelim.
Şurada bir kol var.
Tüm şekli o kolla.
Evet. Yönü veren, her şeyi veren bu kol. Sadece bu. Burada elinizin becerisine iş kalıyor. Şimdi o kolla ben yön vereceğim. Ve bu makine bilgisayarlı makine değil. Tekrar ediyorum. Sürekli soruyor müşterilerimiz. Makineden almak istiyorlar. Fakat bu tamamen elle yapılan, el becerisiyle yapılan bir iş. Şimdi bakın çalışıyoruz. Ben kolla yönlendiriyorum. O da şekil alıyor. Yani bu çizim de yok gördüğünüz gibi. Kolla şekil veriyoruz. Çok soran olduğu için aydınlatmak için bu videoyu çekiyorum. Tamamen elle yapılıyor. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.